Bismillahirrahmanirrahim. Bir insanda şu sıfatlar hakim olunca o insanın nefsi levvamedir. Ahlak dışı arzu ve hevesler, hile, kendini beğenmişlik, körü körüne tevekkül, üstün gelip ezme arzusudur. Bir kimse rüyasında koyun, sığır, deve, balık, güvercin, tavuk, bal arısı ve benzeri hayvanlar, pişmiş yemek, meyveler ve benzeri gıda maddeleri, dikişli elbise, çıplak at, sönük mum, fırın, dükkan, saraylar, evler, şeker, bal ve bir takım meşrubat görse, bu alametler onun nefsi levvamede olduğuna delalet eder. Rüyada koyun gören kişi kazandığının helal olduğuna, sığır gören kişi fayda elde etmeye çalıştığına, deve gören kişi eziyet ve cefalara yüklendiğine, balık gören kişi kazancının helal olduğuna, tavuk, güvercin ve benzeri hayvanlar gören kişi helal mal kazandığına delalet eder. Bal arısı gören kişi ahlakının övgü değer olduğuna delalet eder. Pişmiş et ve yemek gören kişi nefsinin arzularına tabi olduğuna delalet eder. Meyveli ağaçlar, yeşil çayırlar ve olmuş meyveler gören kişi salih amel işlediğine ve ihlas sahibi olduğuna delalet eder. Evler, dükkanlar, saraylar, pazarlar, ekmek ve gemiler gören kişi nefsinin biraz sükunet ettiğine delalet eder.